Lan beyler merak etmeyin lan. Hepinizi tek tek keseceğim. Ellerimle size mutluluğu yaşatacağım. Kara berber hizmetinizde. Ha, her kişi başı 200 TL alıyorum. Bir de berber deyip geçmeyin. Ekstra hizmetlerimiz de var. Mesela diş çekilir, sünnet edilir ve nal çakılır.
Ne yapıyorsun kardeşim? Prostat ameliyatı mı yapıyorsun 200 liraya? Hayırdır ya?
Hayırdır ya, bu ne ya?
Hayırdır?
Komple fiyat veriyor ya, bu ne ya?
200 liraya tıraş mı olur ya? Ne iş yapıyorsun sen ya?
Allah Allah. Değil mi?
Vallahi işinize geliyorsa biz burada amme hizmeti yapıyoruz. Berberler kapalı. Biz burada merdiven altı berberciliği yapıyoruz. Neden? Ne için? Para için değil. Hizmet için. Biz hizmetin peşindeyiz. Hadi sırayla gelin. Hadi sırayla gel.
Abi bu sandalye niye bu kadar rahatsız ya?
Ya kardeşim millet başının derdinde sen götünün derdindesin lan. Bir 10 dakika dişlerini sık ya. Allah Allah.
Niye kızıyorsun ki abi?
Ya neyse nasıl olsun sen onu bana söyle.
Abi nasıl desem böyle İtalyan kesim olsun ya.
Canım kardeşim sen yolu karıştırmışsın galiba. Kalk aşağı doğru yürü. Bizim terzimiz Muhittin abi var orada. O İtalyan kesiminde bir numaradır. Hadi kalk. Kalk kalk. Kalk. Oğlum dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Böyle hizmet mi olur ya?
Şu kara bebeğe bak lan. Millet İtalya'dan kaçıyor. Bu da İtalya'yı kucaklıyor. Bunda kesin korona vardır ha. Neyse sıradaki gelsin. Hadi abi biraz hızlı yürüsene. Allah Allah. Ananın evi mi burası? Can abim nasıl olsun istersin?
Uçur bizi baba ya. Götür bizi aya. Yap bir şeyler ya işte kafana göre takıl ya.
Abi tamam çıkmadık candan umut kesilmez de ama senin saçların da ruhunu teslim etmiş durumda lan. Yani benim en fazla yapabileceğim buradan bir imam çağırırım, ölmüş saçların için El Fatiha okuruz yani. Ne yapabilirim ki ben?
Kardeşim az bir şey toplasaydın ya.
Ya abi neyini toplayayım ki? Kafanda toplasan 3 tane tüy var, onları toplasam bir kıl etmez ya.
Tamam kardeşim ben gidiyorum ya.
Abi 100 TL mi alayım?
Ne kesin de ne parası istiyorsun?
Abi berber dediğinin eli kadar dili de kıvrak olur. Kesmediysek nasihat da mı vermedik yani?
Al lan al. Al şu paranı.
Allah bereket versin. Sıradaki gelsin. Evet kardeşim saçlarda ne yapalım?
Abi Amerikan istiyorum. Şu yüzdeki kılı tüyü alalım. Bir de fön çekelim ama şurası kabartmalı olsun.
Sen kabartma istiyorsun ben de sana abartma diyorum. Bir de istersen sana latte söyleyeyim. La oğlum millet bodrum katında et kesiyor biz saç kesiyoruz ya.
La abi tamam ya, sıfıra vur gitsin.
Hah bana bunlarla gel ya. Bana bunlarla gel bana vur de ben vururum. Çırak kardeşim bana jilet getirsene abine bir vurayım da kendine gelsin. Canım abim nasıl yapalım?
Amir biraz yanlardan alalım, enseden alalım. Şöyle kafana göre her zamanki gibi yap.
Abi sen başka birine ellettirmişsin.
Ne diyorsun Amir?
Abi beni aldattın sen. Bu ense, bu follar benim değil ki. Sen beni aldatmışsın abi.
Ne alakası var Amir ya?
Sus Erdal abi sus. Şu korona olmasa var ya senin bana geri döneceğin yoktu. Beni boynuzlamaya devam edecektin. Abim bu Türkiye'de benim gibi sana değdirebilecek hangi berber var ha? Bu Türkiye'de benden başka kara berber var mı abi? Bizim aramızdaki sıcaklığı unuttun mu abi? Ha? Şu kara kara sıcaklığı unuttun mu? <laughs>